Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yaza damgasını vuracak bol meyveli, bol çikolatalı harika bir pasta yapalım bugün. Yapımı çok kolay ve pratik. İncecik pandispanya kekiyle, tam kıvamında pastacı kremasıyla eminim bu yaz favoriniz olacak. Böyle dondurma tadında bu nefis pasta tarifini mutlaka deneyin ve bütün övgüleri toplayın. O zaman hadi buyurun başlayalım. İlk olarak kekini hazırlayalım. üç adet yumurtayı çırpma kabımın içerisine alıyorum. İçerisine bir su bardağı toz şeker ekleyerek güzelce çırpıyorum. Yumurta ve şekeri rengi açık sarı olana kadar çırpıyoruz. Evet, istediğimiz kıvama geldi. Bu aşamada içerisine bir fiske tuz atalım. Yarım çay bardağı sıcak su ekleyelim. Kekimizin çok daha güzel kabarması için ekliyoruz. İçerisine şöyle bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekleyelim. Kek harcımızı tekrar çırpmaya devam ediyorum. Çok koyu değil de hafif akışkan kıvamda bir kek harcı yapacağız. İlk etapta bir su bardağı un eklemiştim. Sonra da yarım su bardağı daha ekledim. iki yüz milimlik su bardağı ile bir buçuk su bardağı un ilave ettim. İçerisinde un topakları kalmayana kadar çırptıktan sonra kek harcımızın kıvamı tam da bu şekilde oluyor. Çok koyu kıvamlı bir kek harcı yapmıyoruz arkadaşlar. Kekimizin yumuşacık ve köpük köpük olması için hafif akışkan kıvamda hazırlıyoruz. Büyük boy dikdörtgen borcamın tabanını ve kenarlarını bir yemek kaşığı sıvı yağ ile güzelce yağlayalım. Daha sonra hazırladığımız kek harcımızı içerisine dökelim. Bu kek harcımız çok hafif, böyle içerisinde yağ olmadığı için gerçekten bulut gibi bir kek oluyor. Zaten hazırladığımız kek harcı öyle çok fazla değil. Ee, çok kalın bir kek istemediğimiz için üç yumurta ile hazırlıyoruz. E, zaten fırında biraz da kabaracak. Şöyle spatula ile her tarafını eşit kalınlıkta olması için yayıyorum. Bir iki kez yere vurarak içerisindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım. Ve önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırına gönderelim. Kontrollü bir şekilde yüz doksan derece fırında pişiriyoruz kekimizi. Pandispanya kekimiz fırında pişerken biz de pastacı kremasını hazırlayalım. bir litre sütü tencereye boşaltıyorum. İçerisine bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı mısır nişastası, üç yemek kaşığı un ilave edelim. bir adet yumurta sarısı ekleyelim.
Ve içerisinde un topakları kalmayana kadar güzelce çırpıyorum. Vanilyasını daha sonra ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi eklemiyorum. E, vanilyasını şimdi eklerseniz e, kremanız acımsı bir tat olur. O yüzden her zaman kaynadıktan sonra ekliyoruz. Tenceremizi ocağa alıyorum ve muhallebimizi sürekli karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Kaynamaya başlayıncaya kadar sürekli olarak karıştırmaya devam ediyorum. Bakın kıvamı koyulaşmaya başladı. Muhallebimiz kaynıyor. Sürekli olarak karıştıralım ki muhallebimiz dibine tutmasın. Gerçekten kıvamı, rengi harika oldu. Bu aşamada içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum ki hem çok daha lezzetli olsun hem de böyle daha parlak bir görüntüsü olsun. İçerisine eklediğim tereyağı eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Evet, gerçekten kıvamı harika oldu. Bu hazırladığımız kremayı bütün pastalarınızda ve tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Hemen büyükçe bir kasenin içerisine boşaltıyorum. İlk sıcaklığı çıkan muhallebimizin içerisine bir poşet krem şanti ekliyorum. Sade krem şanti kullanıyorum. Önce spatula ile biraz karıştırıyorum. Daha sonra mikserle çırpma işlemine geçeceğim. Bu şekilde muhallebimizi yaklaşık bir iki dakika boyunca güzelce çırpıyorum. Hazırladığımız muhallebiyi bir kenara alalım ve kabuk tutmaması için ara ara karıştırarak muhallebimizin, e, ılık duruma gelmesini sağlayalım. Kekimiz de fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıkan kekin üzerine buzdolabından aldığım bir buçuk su bardağı sütü üzerine gezdiriyorum. Ve bir kenarda bekletiyoruz. Biz de bu arada meyvelerimizi dilimleyelim. Şöyle on tane kadar çilek, üç dört tane kayısı, bir tane büyük boy muz kullanacağız. Meyvelerimizi güzelce doğrayalım. Çilekleri küp küp, küçük küçük olacak şekilde dilimleyelim.
Ben meyve olarak e, çilek, kayısı ve muz tercih ettim. E, siz isterseniz e, kiraz da koyabilirsiniz e, veya kivi de koyabilirsiniz. Dilediğiniz meyveleri e, koyabilirsiniz içerisine. Sevdiğiniz bütün meyvelerle hazırlayabilirsiniz bu pasta tarifini. Muzu da yine dörde kestikten sonra küçük küçük doğruyorum. Tam da şimdi çilek mevsimi arkadaşlar. Kayısı, çilek bolca çıktı. Ee, bu meyveleri kullanarak nefis bir pasta yapabilirsiniz. Çocuklarınız da böyle dondurma tadındaki nefis pasta tarifini çok seveceklerdir. Böyle buzdolabından çıktığı zaman gerçekten dondurma lezzetinde nefis oluyor. Üstelik çikolatalı olması da ayrıca güzel oluyor. Doğradığımız meyveleri pastacı kremamızın içerisine ilave edelim. Kremamız da zaten ılık durumda, yani soğuğa yakın bir durumda. Güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bol meyveli, çok lezzetli bir pasta tarifi hazırlıyoruz bugün. Evet, meyveli pastacı kremamızı kekin üzerine dökelim ve spatula ile her tarafına eşit kalınlıkta olacak şekilde yayalım. Görüntüsü gerçekten nefis görünüyor değil mi? Ee, içerisindeki çilekleriyle, kayısısıyla ve muzuyla nefis bir lezzet gerçekten. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok memnun kalacağınız bir tariftir. Evet, buzdolabına kaldırıyorum. Soğuyana kadar bekletiyoruz. Biz de bu arada üzerine dökeceğimiz çikolatalı ganajını hazırlayalım. Ganajı için bir paket kremayı küçük bir sos tavasının içerisine alıyorum. Ocağın altını açtım ve kremamızı kaynama noktasına gelene kadar sürekli karıştırarak ısıtıyoruz. Şöyle içerisine kullanmak için bir paket bitter çikolata, bir paket de sütlü çikolatayı kremamızın içerisine ekliyorum. Ben ikisini karışık olarak kullanıyorum. İsterseniz sadece bitter çikolata ya da sadece sütlü çikolata ile de hazırlayabilirsiniz. Çikolatalar eriyene kadar ganajımızı sürekli olarak karıştırıyoruz. Birazdan rengi daha da koyulaşacaktır. Bakın gerçekten istediğimiz kıvama geldi. Harika bir ganaj oldu. Ocaktan alıyorum ve ara ara karıştırarak ılımasını sağlayalım. Soğuk pastamızın üzerine ılık çikolatalı ganajımızı gezdiriyorum.
İkisini de sıcak dökerseniz birbirine girecektir. Yani birbirine karışır. O yüzden alttaki pastamızın soğuk olmasına özen gösterelim. Ganajımız da zaten ılık durumunda. Şöyle bir düzeltiyorum ve buzdolabına kaldırıyorum tatlımızı. Yaklaşık iki üç saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Evet, pastamız hazırdır. Ben sizin e, zamanınızı almamak için üzerini bu şekilde Antep fıstığı tozu ile e, süsledim. Şöyle üzerine birkaç tane de çilek dilimleri koyuyorum. Hemen bir dilim çıkartarak tabağımıza alıyorum. Ben dilimlerken sanırım biraz büyük dilimler halinde kestim. E, tabii ki siz daha küçük dilimleyerek e, daha çok sayıda dilim elde edebilirsiniz. Şöyle bir dilim de kenarından çıkarmak istiyorum. Gerçekten tam kıvamında nefis bir pasta hazırladık arkadaşlar. Böyle bol meyveli, çikolataya doyacağınız harika bir yaz pastası. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Küçücük de olsa bir yorum veya emoji bırakırsanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemlidir gerçekten. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.